Geleneği sürdürmek ve geleceği inşa etmeyi ilke edinen okulumuz Sivas Muzaffer Sarısözen Güzel Sanatlar Lisesi'nden tüm öğrenci ve velilerimize selam olsun. Sanatın ve estetiğin ön planda olduğu, yetenekli gençlerin hayallerine yön verildiği bir eğitim yuvası olan okulumuz, Sivas'ta sanat eğitimi alanında köklü bir geçmişe sahiptir. Adını Türk halk müziğine büyük katkılarda bulunmuş ünlü derlemeci ve sanatçı Muzaffer Sarısözen'den alan okulumuz, öğrencilerimize nitelikli bir sanat eğitimi sunmayı amaçlamaktadır. Okulumuzda müzik, Türk müziği ve görsel sanatlar bölümleri yer almaktadır. Bu alanlarda yetenekli öğrenciler hem teorik hem de uygulamalı derslerle donanımlı bir şekilde yetiştirilmektedir. Öğrencilerimiz bireysel yeteneklerini geliştirme fırsatı bulurken aynı zamanda akademik derslerle de üniversiteye hazırlıklarını da sürdürmektedir. Alan derslikleri, atölyeleri ve müzik sınıfları ile çağdaş bir eğitim ortamı sunan okulumuz, konserler, sergiler, yarışmalar ve sanatsal etkinliklerle de öğrencilerimizin sosyal ve sanatsal gelişimini desteklemektedir. Sivas'ın kültürel mirasını da yaşatmayı görev edinen okulumuz, öğrencilerimize yalnızca sanat eğitimi değil, aynı zamanda topluma duyarlı, üretken ve özgüvenli bireyler olma yolunda da rehberlik etmektedir. Sanata gönül veren gençlerin buluştuğu bu okul, her yıl pek çok öğrenciyi yetenek sınavlarıyla kabul etmekte ve onları Türkiye'nin önde gelen konservatuarlarına, eğitim ve güzel sanatlar fakültelerine hazırlamaktadır. Siz değerli öğrencilerimizi okulumuza büyük bir heyecan ile bekliyoruz.
Ben gidersem sazım sen kal dünyada hey. Gizli sırlarımı aşikar etme hey. Lal olsun dilleri söyleyme ya da hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey.
Benim her derdime ortak sen oldun ey. Ağlarsam ağladım, gülersem güldün ey.